Sabah çok erken kalktım. <clears throat> Saat 5'te. Saat şu anda 6.30. Daha güneş doğmadı. Yola çıkmam gerekiyor. Saat 7 itibariyle şiddetli yağış uyarısı geliyor. Zaten AFAD da bunu mesaj olarak çekti. Apar topar toparlandım. Kahvaltımı yaptım. Apar topar değildi işte. Saat 1,5 saat içerisinde hazırım. Şimdi biraz sonra yola çıkacağım. Akşam misafirlerimiz de vardı. İki tane genç kız Alman. Tura çıkmışlar. Bir tane de Türkçe bilmiyorlar. Akşam benim çadırımın yanında konakladılar onlar da. Daha onlar uyuyorlar mışıl mışıl. Ben saat 6.30 itibariyle yola çıkmak için hazırım. Evet, Kozak Yaylası sana veda ediyorum. Aşağıbey ve Kaplanköy üzeri Dikili. Oradan da Çandarlı evime gideceğim. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete diyeceğim. Yağmur şiddetli geliyor. Buralarda yakalanmak istemem. Zaten Dikili tarafları, benim gideceğim taraflar kapandı bile. Evet, 24 Ağustos 2022 sabah saat 6.30 civarı çam fıstıkların, fıstık çamlarının arasından yolculukla Kozak'tan ayrılırken size de bir şey göstermek icap etti. Evet, fıstık çamı, fıstık çamı diyoruz, çam fıstığı diyoruz. Yemesi güzel. Evet, burada kurutuluyor fıstıklar. Gördüğünüz gibi alanda çam fıstık kozalaklar kurutuluyor. Ondan sonra bunlar tek tek ayıklanıyor, işleniyor. Karşında da dağ yığınları görüyorsunuz. Onlar da küspeleri. Evet, fıstık çamları bu şekilde kurutularak ondan sonra temizlenmesi aşamasına geçiliyor. Ve sofralarımıza geliyor. Fıstık çamının hikayesi de bu şekilde. Telli örgülerin arasından size yayın yaptım.
Sabahın ilk köyüne de geldik. Aşağıbey Köyü. Nüfus 760, rakım 497. Hoş geldiniz diyor. Ben de hoş bulduk diyorum. Evet, kalabalık bir nüfusu var. Kozak Yaylası'nın büyük köylerinden bir tanesi burası. Aşağıbey Köyü. Yukarı Köyü en büyük bir tanesi. Bu parke taşları her yerde görebilirsiniz. Yönetimleri burası. Şimdi kapatıyorum. Köy içine giriyorum. Ey güzel Kozak Yaylası. Evet, Aşağıbey Köyü'nden çıktım. 2 kilometre Kaplanköy arası. Kaplan'a gidiyorum şu anda. Evet. Bu güzel köylerden bir tanesi. Zaten Kozak Yaylası'nın ziyaret edeceğim köylerinin sonuncusu. Ondan sonra vadi içi, tırmanış, Dikili. Evet, çam ormanları devam ediyor. Nereye kadar? Beni takip edin, görün bakalım nereye kadar. Islık çamları. Kaplanköy. Evet, Kaplanköy'e de giriyorum. Kozak Kaplan Mahallesi'ne hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. Evet, böyle şatafatlı bir şekilde yaylaya, Kozak Yaylası Kaplan Mahallesi'ne girmiş bulunmaktayız. Köy içi azami hız 10 kilometre. Ama burada açayım. Köy meydanına geldik. Kamerayı açayım. Çünkü burada asırlık bir çınar ağacı var. Köy meydanında. Günaydın. Eyvallah, hoş bulduk.
Bu Kaplan ağacı, Kaplan Köyü'nün sembolü çınar ağacı. Asırlık çınar ağacı. Köy kahvesi orada. Zaten vatandaşlar oturuyor. Evet. Evet, altın madencilerinin yoluna da çıkmış bulunmaktayım. Hemen arka planımda altın madeni var. Bölgenin altın madeni. Onlar için yapılan, daha doğrusu onların yaptığı yol. Biraz evvel vardiya bitti. Demek ki servis arabaları peş peşe geçti gitti. Ben de bu arada bu yolda tırmanmaya devam ediyorum. Hava kapattı da kapattı. Bazen güneş kendini gösteriyor. Ama korkunç bir bunaltıcı hava var. Basık bir hava var. Herhalde AFAD'ın dediği olacak. Meteorolojinin dediği olacak. Yağmur başlayacak herhalde. Hava. Her neyse ben şu tepeye çıkayım da Dikili'ye doğru inmeye Başladığında yağarsa yağsın artık. Yapacak bir şey yok. Sizi bu güzel manzaralarla baş başa bırakmayacağımı mı sandınız? Cırcır böcekleri, Ağustos böcekleri cır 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 ötüyorlar etrafımda. Fıstık çam ağaçları her tarafında. Ben bu güzel doğada yol alırken sizi mahrum mu bırakacağını zannettiniz? Yol manzaraları bunlar. Tabi bu arada kanter içinde kaldım. Evet. Günün en yüksek noktasına ulaşmama birkaç yüz metre kaldı. 600 rakımlarda ha böyle soluk soluğa gidiyorum. Öyle bir ter boşaldı ki herhalde 1,5-2 litre su vücudumdan akıp gitmiştir. Tabi telafi ettim onları da. Bunaltıcı bir hava var. Evet. Büyük bir ihtimalle Dikili taraflarında yağış var. Bulutlar öyle gösteriyor. Onun havası da buraya kadar geliyor. Evet, vites değiştir. Ellerim de terlemiş. Vitesi bile değiştirirken zor değiştirdim. Sanki Karadeniz'deyim. Rakım kaçmış bu arada? Bakayım. Evet, 617 rakım. Şöyle küçük bir yerde at çıkacağım. Ondan sonra kaskımı takar, Çukuralan köyüne doğru inişe başlarım. Evet, zaten tepe noktası da gözüktü. GPS'te de gözüktü, gözümle de gördüm. Zaten ağaçların yapısı da değişmeye başladı. Çam ormanları biraz daha devam edecek. Ondan sonra onlar da bitecek. Şu sol tarafta gördüğünüz diğer bitki türleriyle karşı karşıya geleceğim. Ama güzel bir mevsimdeyim. Ne mevsimi? Armut mevsimi. Evet. Sol yanımda dağ armutları bana gel gel diyor. Ben birkaç tane toparlayayım oradan. Şöyle yapalım. Sağdan çark. Sola doğru git. Bakın. Tam karşıda iki tane armut ağacı. Gördünüz mü?
Onlar armut. Dağ armutu. Şimdi Şafak oradan toplar. Bana enerji olur. Armudun hası bu işte. Gördüğünüz gibi hem yerim hem yoluma devam ederim. Bu armut doğada kendinden çıkar. Bu aylardadır, bu mevsimdedir. Şahane bir tadı vardır. Pazardan aldığınız armuta hiç benzemez. Enfes bir tadı vardır. Doğal aroma, doğal şeker. Aşısız. Evet, bu armutun enerjisiyle artık Dikili'ye doğru gidelim. Evet, Çukuralan köyüne de geldim. Burası Dikili'ye ait. Şöyle Dikili tarafına yukarıdan bir bakalım.
Neler varmış neler yokmuş. Sahiller altına benziyor orası. Sahiller altı, evet. Sağ taraf Salihler altı. Sol taraf Kabakum. Daha sol tarafta Dikili. Evet, oraya doğru iniş. Evet. Çam ormanları bitti. Fıstık çamları bitti. Makiler, meşe ağaçları başladı. Bundan sonra da ovaya doğru, sahile doğru iniş başlayacak.
Çandarlı'ya 1 kilometre kadar bir yolum kaldı. 5 dakika sonra herhalde Çandarlı'ya varırım. Gök gürültüsü altında Çandarlı'ya varıyorum. Bakırçay Ovası'na, Ala'ya, denize, her tarafa yağmur yağıyor. Bir tek şu anda burada yağmur yok. Biraz sonra tepemize gelir kara bulutlar. Evet, yağmurdan kaça kaça Çandarlı'ya kadar geldim. 2022 yılı Kozak Yaylası Köyleri turum burada nihayete eriyor. Bitiriyorum. 2 gece 3 gün sürdü. Bana göre çok güzel bir Kozak Yaylası turu. Her zamanki gibi. Sevdiğim yer. Favorilerimden bir tanesi. Zaten blog sayfamda Karaburun ve Kozak Yaylası için ayrı ayrı sayfalar açtım. Orada biriktiriyorum turlarımı. Uzun zamandan beri Kozak Yaylası'nın köylerini bütün olarak gezmek niyetindeydim. Gezememiştim. Bu sene onu yaptım. 2-3 köyü kaldı. Bir de Priene Antik Kenti kaldı. Onları da seneye bırakıyorum. Seneye tamamını yapacağım. Daha uzun süreli yapmayı planlıyorum. Evet, Kozak Yaylası benim favorim. Bir tanem. Kozam, Kozak, Kozak. Evet, burada nihayete erdi Kozak turum. Kozak Yaylası turum. 2 gece 3 gün olarak toplam 200 küsür kilometre yapıyor. Kilometrenin önemi yok. Önemli olan doğayla baş başa kalabilmek. Öyle değil mi? Evet, bana Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. İyi turlar, iyi gezmeler. Kozak Yaylası'na da beklerim. Balı, sütü, ineği, üzümü, şarabı, daha yeşilliği, çam fıstığı, çam ormanı hepsi meşhur oranın. Kozak Yaylası orası.